Arkadaşlar günaydınlar, hepinize saygılar, sevgiler. Yine güzel bir türkü. Yollar seni gide gide usandım. Yollar seni gide gide usandım. Ayağıma diken battı gül sandım. Diyor yürü de muhannet gelin. Ben de seni bir vefalı yar sandım. Ben de seni bir vefalı yar sandım. Digidinin kızı senden yar olmaz. Diyor yürü de zalımın kızı. Diyor yürü de zalımın kızı. Esti acı poyraz ayırdı bizi. Diyor yürü de zalımın kızı. Esti acı poyraz ayırdı bizi. Diyor yürü de muhannet gelin. Ok vurdun sineme yaram çok derin. Kırmızılar giymiş alınan oynar. Kırmızılar giymiş alınan oynar. Deste zülüflerin teline oynar. Diğeri yürü de muhannet gelin. Yar beni bırakmış eline oynar. Yar beni bırakmış eline oynar. Eline oynayan yarın eyleyim. Diyor yürü de zalımın kızı. Diyor yürü de zalımın kızı. Ok vurdun sineme yaram çok derin. Diyor yürü de muhannet gelin. Ok vurdun sineme yaram çok derin.